Selam arkadaşlar. Öncelikle Yaman ve Seher çiftini çok seviyorsanız ve ayrıca İkbal ve Zuhal hapse girsin diyorsanız da beğen tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Zuhal ve İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Yusuf geri dönecek mi? Kiraz'ın abileri onu bulacak mı? Mahkemenin kararı ne olacak? Hepsini sizlere bu videoda yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher ve Yaman Yusuf'un gidişiyle çok üzülecek. En çok da Yaman Yusuf'un gidişinden etkilenecek. Yaman tüm imkanlarını kullanıp Yusuf'u sosyal hizmetlerden almaya çalışacak. Ama bir türlü Yusuf'u şimdilik onlardan alamayacak. Çünkü sosyal hizmet çalışanları velayet davası sonuçlanmadan Yusuf kimseye vermeyecek ve Yusuf'un bakımını kendileri üstlenecek. Ama önümüzdeki bölümlerde Yusuf'un psikolojisinin bozulduğunu fark edecekler. Bunun üzerine hakime raporunda Yusuf'un ailesinin yanında mutlu olduğunu belirtecekler. Hakim de çocuğun menfaatini göz önünde bulundurur. Bu yüzden Yusuf'un velayetini Yaman ve Seher'e verecek. Ama Yaman ve Seher'in bekar olması bir engel olabilir. Bunu fark eden Yaman ve Seher evlenmeyi düşünecek. Yaman ve Seher'in evlenmesiyle Yusuf aile ortamında büyümeye devam edecek. Yusuf'un geri gelişiyle Zuhal ve İkbal amaçlarına ulaşamadıklarını anlayacaklar. Bu durum üzerine daha da hırslanacaklar. Yani İkbal Seher ve Yusuf'a zarar verecek. Zaten İkbal önceki bölümlerde önüme kim çıkarsa onu ortadan kaldırırım demişti. Çünkü İkbal'in tek amacı Kırımlı mirasına sahip olmaktır. Onun için Seher'in çok dikkatli olması gerekmektedir. Yoksa İkbal hem kendisine hem de Yusuf'a zarar vermekten asla geri durmayacak. Kiraz'ın hayatı da tehlikede. Çünkü Begüm Ali'yi elde edemediği için Kiraz ile savaşmaya başlayacak. Ayrıca Begüm Kiraz'ın hayatını iyice araştıracak ve abilerine ulaşıp Kiraz'ı onlara ihbar edecek. Ali ise son anda Kiraz'ı kurtaracak ve Begüm'e hak ettiği dersi verecek. Peki sizce mahkemenin kararı ne olacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.